Bakın neler gelmiş pazara. Le Benjaminler gelmiş pazara. <laughs> Selam herkese, ben İrem Turhaner. Salı pazarını gezmiştik. Şimdi de ikinci kısmıyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da bol bol reels'lar paylaşıyorum. O zaman bu videoya da başlayalım. Evet, şimdi de yirmi T L'lik yere geldim. Hala üst kattayım biliyorsunuz. Böyle trikolar var. Önceden de kışında uzun kollu trikolar vardı. Şimdi böyle trikolar var. Crop toplar var. Birazcık kurcalayalım. Bu güzelmiş, yirmi liraya. Bu demin trikolara bakmıştık. Bir de ila yanında hemen şöyle crop toplar var. Burada da otuz T L'ymiş. Bazılarının kalitesi sert, bazıları yumuşacık. Mesela şu çok güzel. Bu da güzel bir desen. Şöyle uzun uzun elbiseler var. Fiyatlarına bakacağız şimdi, soracağım. Evet, elbiseler. Elbiseler yüz T L'ymiş. Aşağıya da bakarız. Aşağıda da vardır. Bence çok fazla vardır. Yani ben gelmeyeli bir ay falan oldu ama bir aydır bir sürü şey değişmiştir. Ben bir hafta sonra bile neler neler değiştiğini görüyorum. Değişik, farklı farklı parçalar görüyorum. Burada yine kumaş pazarı kısmına gelmişim. Buradan yavaş yavaş çıkarım artık diyorum. Bir şey gözüme kestirmezsem. Böyle böyle terlikler varmış burada. kırk T L. Bu terlikler de seksen beşmiş. doksan liraya da şöyle ee, topuklu sandaletler var. Topukluları da göstereyim. Bakın neler gelmiş pazara. Neler neler. Bunlar da tamamen deri. yüz elli beş T L.
Şöyle tiril tiril pantolonlar var. elli T L'ymiş. Buradakiler ne? Burada da desenlileri var. Belden lastikli. Burada da böyle pastel pastel renkler var. Dökümlü pantolonlardan arıyorsanız çok uygun bence elli liraya. elli liraya. <laughs> Çok uygun. Yine yeni yeniden crop toplar var. kırk T L'ye. Şöyle. Değişik. İp askılı. Le Benjaminler gelmiş pazara. <laughs> Minnak crop toplar. Buradakiler de otuz T L olmuşlar. Bunlar da elli altmış liraydı. <laughs> yüz lira olmuşlar burada. Hepsi yüz T L. Evet, kalabalıklaşmış. Hemen kalabalıklaşmış. Şurada ne güzel elbiseler varmış. Şu üstten çekeyim bari güzel gözükürken. Fiyatları sorarım hemen. Bakın. Gayet hoş. Elbiseler yüz elli, yüz seksen, yüz. Öyle. Evet, tezgaha biraz daha bakayım istedim. Yine daha çok crop toplar var. Gömlek falan çıkıyor arada. Etek çıkıyor. Tam yazlık parçalar var. Böyle şifon var.
Uyandır. Geldikçe uyandır.
Çok tatlış bu tulum. yüz T L'ymiş. Bakın tesettürler için şöyle tunikler var. yüz T L. Renkleri var. Şöyle erkek tişörtleri ve şort da var şurada. kırk T L.
Evet, buradaki fiyatlar gayet uygun. Şöyle aradan mayo da çıktı. Bikini altı da çıktı. Şöyle crop toplar da var. Bikiniler de var. Rengi de ne tatlıymış. Böyle üstler var daha çok. Bebiş parçaları yirmi beş lira. Bebiş. Burada bir bebiş gördüm ama çekmeyeyim şimdi. Uykusu gelmiş, bana bakıyor şu anda. <laughs> Uyuyacağım bence sen. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Ee, kiraz aldım. <laughs> Fındık aldım, ce-, ceviz almadım. Fındık aldım, badem aldım. Bir de kaju aldım, çiğ kaju. Ben çok fazla yiyorum çünkü ekmek yemediğim için onları yiyorum. Ee, onlardan aldım. Bugün kıyafet almadım yani. Bir tane bir, bir tane, bir tane düşeş, e, bikini üstü buldum. on beş T L'ye böyle <laughs> hem de komun bir bikini üstünü buldum şöyle. Şu sadece bunun rengi <laughs> kötü. Evde de siyah bikinilerim vardı, onlarla değiştireceğim. Böyle normal basic bir bikini üstü aldım. Zaten ben Şubat'ta, Mart'ta falan, e, Trendyol'dan uygun olur diye siyah bir takım almıştım. Strapless'di. Altı da vardı. O altla birlikte bu üstü de giyerim. Yani on beş T L'ye inanılmaz uygun. Çok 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 uygun. Keşke daha da bulabilseydim. Çok minikti böyle. Tangalı falandı. Çok minik modeller vardı. X X X X X X small'lar falandı. O yüzden bunu aldım. Böylece bir pazarı gezmiş olduk. Videoyu yine ikiye üçe böleceğim. Uzun olacak. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da bol bol Reels'lar paylaşıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.